Kıymetli öğrencilerim, bugünkü dersimizi Makedonya'dan, Vizyon Üniversitesi'nden yapıyoruz. Gostivar'da bulunan Vizyon Üniversitesi, Avrupa'da Türkçe eğitim veren tek üniversite. Balkanlarda tabii geçtiğimiz yüzyılda yaşadığımız büyük felaketler, büyük savaşlar var. Bugün burada her ne kadar dostluk, kardeşlik havası hakim olsa da tabii inşallah bir defa bir daha yaşamayız. Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı'nı yaşadık. Bugün de dersimizin konusu Birinci Dünya Savaşı olacak. Ee, bugün ifade ettiğim gibi dersimizi Makedonya'dan, Gostivar'dan yapacağız. Gostivar'da soydaşlarımızla birlikteyiz. Bugün Cuma namazında da yukarı Banitsa köyündeydik. Orada Banitsa'nın bir özelliğini söyleyeyim. Hani ben Bursasporluyum diye bazen sohbetlere konu oluyor. Ee, Banitsa'nın birçoğu Trabzonsporlu. Onu da buradan sizlerle paylaşmış olayım. Konumuza gelecek olursak arkadaşlar, <clears throat> bugünkü konumuz Birinci Dünya Savaşı. Birinci Dünya Savaşı yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dört tarihinde Avrupa'da başlamış ve dünyanın dört bir yanındaki ülkelerin katılması ve diğer kıtalardaki sömürgelere de yayılması nedeniyle Dünya Savaşı olarak adlandırılmıştır. Dört yıldan uzun süren savaş bin dokuz yüz on sekiz yılında nihayete ermiştir. Birinci Dünya Savaşı Avrupa'da dört merkezi devlete karşı Avrupa ve diğer kıtalarda bulunan yirmi beş devletin bulunduğu o tarihe kadar görülmemiş ilk Dünya Savaşı'dır. Birinci Dünya Savaşı Avrupa'da ittifak devletleri, bağlaşık devletler veya merkezi devletler diye adlandırılan Almanya, Avusturya Macaristan, Osmanlı Devleti ve Bulgaristan ile İtilaf Devletleri diye adlandırılan Britanya İmparatorluğu, Fransa ve Rusya önderliğindeki Sırbistan, Karadağ ve Belçika devletleri arasında gerçekleşmiştir. Savaşa sonradan katılan İtilaf Devletleri tarafında İtalya, Amerika Birleşik Devletleri, Japonya, Yunanistan, Portekiz ve Romanya'da daha sonra savaşa katılmıştır. Savaş on dokuzuncu yüzyıl ile yirminci yüzyılın başlarında meydana gelen olay ve gelişmelerin bir sonucudur. Bununla ilgili Fahir Armaoğlu Hoca'nın on dokuzuncu yüzyıl siyasi tarihi, yirminci yüzyıl siyasi tarihi kitaplarını ben sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Tabii bu savaş yeni teknoloji ürünü öldürücü silahlar ve ilk kez bir savaşta tank, denizaltı ve bombardıman uçakları ve kimyasal silahların kullanıldığı bir savaştır. E, gaz maskeleriyle e, makineli tüfek, e, ondan sonra e, Denizaltılar bu savaşta ilk defa kullanılmıştır. Savaşın sebeplerine kısaca bakacak olursak en önemli sebeplerinden biri liberalizmdir. Fransız ihtilalinin yaydığı milliyetçilik akımlarıdır. Emperyalizm ve sömürgeciliktir. Avrupalı devletlerin sömürgecilik faaliyetleri, faaliyetleri, ham madde ve pazar arayışı, özellikle İngiltere ve Almanya arasında çok ciddi bir e, ham madde ve pazar arayışında bir rekabet vardır. Siyasi birliğini geç tamamlayan Almanya ve İtalya'nın siyasi dengeleri değiştirmesi ve sömürgeciliğe başlaması e, savaşın çok önemli nedenlerindendir emperyalizm ve sömürgecilik bağlamında. Almanya'nın yükselişi ve İngiliz-Alman rekabeti. Ayrıca Balkanlarda Slav-Germen çekişmesi. Kimle? Avusturya ile Rusya arasında. Alsas-Lorraine sorunu, geçen derste anlatmıştım Alsas-Lorraine sorununu. Fransa'nın Alsas-Lorraine'i Almanya'dan almak istemesi yine savaşın nedenlerinden biridir. Yine geçen derste anlatmıştım. Milliyetçilik akımlarının tekamülünde Fransa'nın milliyetçiliği dil ve kültür üzerinden, Almanya'nınki ırk üzerinden tekamül eder demiştim. Bunun sebebi de Alsas-Lorraine bölgesidir. Alsas-Lorraine bölgesindeki zengin yeraltı kaynaklarıdır. Alsas-Lorraine'de yaşayan halk ırk olarak Almandır fakat dil olarak Fransızca konuşurlar. Dolayısıyla Avrupa'nın milliyetçiliği menfaatperest bir milliyetçiliktir. Türk milliyetçiliğinin tekamülüyle, Türk milliyetçiliğinin değer yargılarıyla Avrupa'nın milliyetçilikleri asla karıştırılmamalıdır. Daha sonra yine savaşın sebepleri arasında blokların kuruluşu ve bloklar arası çatışma e, gelmektedir. İngiltere ve Fransa'nın Almanya'ya karşı silahlanmaya başlaması, Rusya'nın ideallerini gerçekleştirme isteği. Rusya'nın ne ideali vardı? Çok uzun yüzyıllar süren sıcak denizlere inme politikası vardı. Bugün tabii Suriye üzerinden bu idealini gerçekleştirmiş görünüyor Rusya. Devletler için yüz yıl, iki yüz yıl çok kısa zamanlardır. Bir insan hayatında çok uzun olabilir ama bir devlet ve millet hayatında yüzyıllar belki bir an olarak kalabilecektir. Rusya yüzyıllardır ulaşmayı istediği idealine bu şekilde ulaşmıştır ki Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerinden biridir. Uluslararası bunalımlar var. Uluslararası örgütlenmelerin yokluğu var. O zaman bir Milletler Cemiyeti yok. Bugünkü adıyla Birleşmiş Milletler yok. Değişken güç dengesi ve uluslararası güvensizlik var. Osmanlı mirası üzerindeki çatışma var. Balkanlarda Avusturya-Rusya çatışması var. Boğazlar'da Almanya-Rusya çekişmesi var. İngiltere'nin yakın doğu sömürgeleriyle bağlantılarını koruma çabaları var. Ve Fransa'nın Suriye'ye olan yakın ilgisi var.
Sonuç itibariyle yakın yahut temel olmasına bakılmaksızın savaşın bu kadar çok nedene aynı anda sahip olması hiçbirinin tek başına asıl neden olamayacağı anlamına gelir. Kıymetli arkadaşlar, bütün savaşın sebebi tüm sayılanların ortak bir dökümü ya da aralarındaki etki tepkisi ilişkisi olarak yorumlanabilir. Tabii bin dokuz yüz yetmişlerden sonra dünyada bir bloklaşma başlıyor. Avrupa'daki kuvvetler dengesi, dengesinin Almanya lehine değişlem-, değişmeye başlaması, İngiltere'nin olayların akışına müdahale etmesine sebep olmuştur. Zira Almanya'nın denizlerde güçlenmeye çalışması ve İngiliz sömürgelerine giden yollara sokulması bu ülke tarafından çıkarlarına yapılan doğrudan bir tehdit olarak algılanmıştır. bin dokuz yüz dörtten sonra Fransa'nın yanında yer almaya başlayan İngiltere, Almanya'dan yüz bulamayan Rusya ile birleşerek bin dokuz yüz yedide üçlü itilafı oluşturmayı başarmıştır. Öte yanda ise Almanya, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile bir Pan-Germen bloku oluşturdu ve İtalya'yı zayıf bağlarla da olsa yanına almayı başardı. Böylece üçlü ittifak da meydana gelmiş oluyordu. bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz on dört devresinde bloklar arasındaki çatışma sürdü. İtilaf devletleri bu çatışmalar sırasında İtalya'nın ittifaka zayıf bağlarla girmiş olduğunu fark ettiler ve savaş başladığında çeşitli vaatlerle bu devleti yanlarına çekmeyi başardılar. İttifak devletlerinde kimler var? Almanya, Avusturya, Macaristan, İtalya savaş başlarken. İtilaf devletlerinde kimler var? İngiltere, Fransa ve Rusya. Sonradan katılanlar kimler ittifak devletlerine? Osmanlı ve Bulgaristan. Peki itilaf devletlerine sonradan katılanlar? Başta ittifak devletlerinde yer alan İtalya bin dokuz yüz on beşten sonra İtilaf devletleri tarafına katılıyor. İtilaf devletlerine Sırbistan, Japonya, Romanya, Portekiz, Brezilya, Yunanistan ve en son Amerika Birleşik Devletleri katılıyor. <clears throat> Tabii devletlerin kendine göre de savaşa katılma sebepleri var. Almanya siyasal birliğini kurduktan sonra yani bin sekiz yüz yetmiş birde ekonomisinde büyük bir canlanma meydana geldi. Birliğini geç kurduğundan dolayı sömürgeciliğe geç başladı. Yeni sömürgeler elde etme ve denizlere hakim olma konularında İngiltere ile bir rekabete girişti. İngiltere bin dokuz yüzlere gelindiğinde dünyanın en büyük gücü konumundaydı. Bu gücü sömürgeler, deniz yolları hakimiyeti, küresel şirketler aracılığıyla askeri ve siyasi anlamda da sağlamayı başarabildi.
Almanya'nın siyasal, askeri ve ekonomik açısından güçlenmesinden rahatsız oldu. Kendisine rakip olabilecek güçlerden kurtulmak ve Alman Birliği ile bozulan Avrupa'daki güç dengesini tekrar kurmak istemekteydi. İngiltere bir ada ülkesi olması nedeniyle savunma stratejisini Hollanda ve Belçika'nın Almanya'ya karşı dirençli olması esasına dayandırmaktaydı. Fransa'ya göre ise on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda dünyanın dört bir yanında edindiği sömürge toprakları Fransa'yı İngiltere'den sonra ikinci büyük sömürge imparatorluğu haline getirdi. Fransa için Alman İmparatorluğu Merkezi Avrupa'da olduğu kadar sömürgeleri için de büyük tehdit oluşturuyordu. Çünkü Fransız askeri, ekonomik, siyasi gücünün temeli sömürgeler üzerine kuruluydu. bin sekiz yüz yetmiş Sedan Savaşı ile Almanya'ya kaptırdığı Alsas-Lorraine bölgelerini geri almak istemekteydi. Bundan dolayı Almanya'ya karşı bir düşmanlık içerisindeydi. Rusya'ya bakacak olursak, Rusya on dokuzuncu yüzyılda temelde dört hedef doğrultusunda siyasetini konumlandırdı. Bunlardan birincisi batısında panslavizm politikalarıyla ve Balkanlarda, Doğu Avrupa'da hakimiyetini sağlamaktı. Yani Slav kökenli halkların kontrolünü ele geçirmekti. İkincisi güneyde Osmanlı İmparatorluğu, Boğazlar ve Doğu Anadolu'yu ele geçirmek ve İran petrol alanlarının politikaları ile buraların hakimiyetini sağlamaktı. Üçüncüsü on dokuzuncu yüzyılda ele geçirdiği Orta Asya'nın büyük bölümünde hakimiyetini korumaktı. Dördüncüsü Doğu'da Japonya, Rusya, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri arasındaki güç dengesini kaybetmemekti. bin dokuz yüz dört bin dokuz yüz beş Rus Savaşı'nda büyük yenilgiye uğrayan Rusya aynı tarihlerde İngiltere ile İngiliz-Rusya Rus sömürge anlaşmasını imzalamak zorunda kalmıştı. İtalya'ya bakacak olursak, İtalya amacı savaş öncesi dönemde mevcut sömürgelerini korumanın ve yeni sömürgeler ele geçirmenin yanında eski Roma İmparatorluğu gibi Akdeniz'e hakim olmak istiyordu. Bunun için Orta Doğu, Balkanlar ve Afrika'daki gücünü de arttırmayı istiyordu. İtalya Birinci Dünya Savaşı'nın başında tarafsız olmasına rağmen bin dokuz yüz beşte Londra Paktı ile İtilaf Devletleri arasına katıldı. İtalya'ya savaşa girmesi koşuluyla e, Trento, Trieste, Istria, Dalmaçya ve Osmanlı İmparatorluğu'nun bazı bölgeleri, İzmir ve Ege bölgesi vaat edildi.
Avusturya Macaristan e, İmparatorluğu'na göre en büyük tehlike Rusya ve onun destekçisi olduğu Sırbistan'dı. Panslavizme ve Balkanlardaki Rus etkisine karşı e, mücadele etti. Aslında Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun da durumu Osmanlı İmparatorluğu'ndan farklı değildi. İki imparatorluk da kendi geleceklerini tamamen savaş sonunda alınacak bir galibiyete bağlamışlardı. Yani savaş bir ölüm kalım mücadelesiydi bu iki devlet için. Avusturya Macaristan ve Osmanlı için. bin sekiz yüz seksen iki yılında yapılan anlaşmayla kurulan Üçlü İttifak ile Almanya, Avusturya, Macaristan ve İtalya arasında oluşturulan birliktelik bin dokuz yüz iki yılında yenilenerek Birinci Dünya Savaşı'na kadar sürdürüldü. Bulgaristan Krallığı'na bakacak olursak Balkan Savaşları sonrası konumu Yunanistan, Sırbistan, Karadağ, Romanya ile batıdaki Osmanlı İmparatorluğu arasında sıkışmasına yol açmıştı. Savaş öncesi dönemde diğer Balkan devletleriyle olan düşmanlığı Bulgaristan için Almanya ile ittifaktan başka bir seçenek bırakmamıştı. Amerika Birleşik Devletleri ise savaş öncesinde Avrupa'daki savaşa katılma eğilimi içinde olmadı. Ancak bin dokuz yüz on yedi yılında yaşanan bazı gelişmeler A B D'nin de savaşa katılma kararında etkili olmuştur. bin dokuz yüz on yedi yılından itibaren İngiliz ve Fransız deniz ablukasına karşı Almanya'nın giriştiği denizaltı savaşı Kuzey Atlantik'te Amerikan ticari ve yolcu gemilerini de hedef almaya başlamış. Amerika'nın Avrupa ticaretine katlanılamayacak ölçüde zarar vermeye başlamıştı. Öte yandan Almanya Meksika hükümetini Amerika'ya karşı e, savaş açmaya teşvik etmesi A B D'nin de Avrupa'daki savaşa katılmasında etkin oldu. Daha sonra yeni devletler de savaşa katılmıştır. Yaklaşık dokuz milyon insan maalesef hayatını kaybetmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasının nedenlerine kısaca bakacak olursak arkadaşlar, Avusturya'nın Sırbistan'a saldırmasıyla savaş başladı. Almanya Avusturya'yı destekledi. Almanya bu kararı alırken Üçlü İttifak devletlerinin harbe katılacağına pek ihtimal vermiyordu. Almanya, Belçika, Lüksemburg ve Fransa'yı işgal etti. Rusya Almanya'ya saldırdı. Osmanlı'nın bin dokuz yüz on dörtte İtalya ve Bulgaristan'ın bin dokuz yüz on beşte Roma ve Romanya'nın bin dokuz yüz on altıda savaşa girmesiyle ilave cepheler açıldı. Osmanlı'nın savaşa girmesini geniş itibariyle e, anlatacağız arkadaşlar.
Cephelere şöyle bir bakacak olursak, Doğu cephesinde Birinci Dünya Savaşı'nda Orta ve Doğu Avrupa'da yer alan cephelerden biridir. Rusya'nın Almanya'nın Prusya bölgesine yaptığı saldırıyla açılmıştır. Ancak Ruslar bu saldırıda ağır yenilgi almıştır. Fakat Almanların batıda ilerlemesi yavaşlayınca Ruslar saldırıya geçmiştir. Bu cephede savaş bin dokuz yüz on dörtten bin dokuz yüz on yediye kadar Almanların ilerlemesi ve Petersburg'a yaklaşmasıyla devam etmiştir. yedi Kasım bin dokuz yüz on yedi tarihinde patlak veren Bolşevik devrimi sonucu Ruslar Brest-Litovsk Antlaşması ile savaştan çekilmiş ve bu cephe kapanmıştır. Daha önce anlatmıştım e, Bolşevik ihtilaliyle ilgili. Çanakkale'de şayet Çanakkale geçilebilseydi Bolşevik devrimi olmazdı. Bolşevik devrimi olmasaydı bu cephe kapanmazdı ve Dünya Savaşı'nın tabii ki tarihte keşke yoktur, böyle olsaydı yoktur ama sebep sonuç ilişkisi içerisinde incelediğimizde şayet Çanakkale geçilmiş olsaydı çok farklı bir e, dünya haritası bugün olurdu. Çünkü e, Bolşevik Rusya'ya yardım götüren gemiler, yardım götürecek olan itilaf gemileri batırıldı ve oraya hiçbir zaman ulaşamadı. Batı cephesine bakacak olursak Almanya, Belçika üzerinden Fransa'nın Alsas-Lorraine bölgesinde Fransız kuvvetlerini kuşatma planı Belçika kuvvetlerinin beklenmedik direnişi yüzünden gecikmiş. Bu gecikme de Fransız ve İngiliz ordularına gerekli manevraları yapma imkanı kazandırmıştır. Fransa topraklarında cereyan eden savaşlarda her ne kadar Alman birlikleri Paris'e yetmiş kilometre kadar yaklaşabilmişlerse de sonunda giderek sertleşen direnç ve ağır kayıplarla istediği sonuca ulaşamamıştır. Amerika'nın savaşa katılmasıyla Batı cephesinde güçler dengesi Almanya'nın aleyhine dönmüş ve ağır baskılar sonucunda Almanya topraklarına kadar, kendi topraklarına kadar geri çekilmek zorunda kalmıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda e, çocuklar cephelere de kısaca bakmış olduk. E, Osmanlı Devleti'nin e, Birinci Dünya Savaşı'na e, girme sürecine kısaca bakacağız. Osmanlı Balkan Savaşları'ndaki yenilgisinin etkisiyle ordu ve donanmasını ıslah etme işlerine girerken bir yandan da iki bloğa ayrılmış, Avrupa'da kendisini yalnızlıktan kurtarmak için bir takım ittifak teşebbüslerinde bulunmuştu. Osmanlı Devleti ilk ittifak teşebbüsünü geleneksel dostu saydığı İngiltere nezdinde yapmıştı. İtalya'nın Trablusgarp'a saldırmasıyla Osmanlı Devleti e, devlet adamlarında üçlü ittifaka karşı bir antipati uyanmıştı. Tabi ayrıca Avusturya'nın Balkan politikası ve Bosna Hersek'i ilhak etmiş olması e, bu antipatide büyük rol oynuyordu. Bu şartlar içinde Maliye Nazırı Cavit Bey bin dokuz yüz on bir Ekim'inde İngiltere bak Bahriye Bakanı Winston Churchill'i Churchill'e bir mektup yazarak Osmanlı Devleti ile İngiltere arasında bir ittifak yapılmasını teklif etmişse de Churchill Dışişleri Bakanı Grey'e danıştıktan sonra verdiği cevapta şimdilik yeni siyasi bağlar altına giremeyiz diyerek ittifak teklifini reddetmişti. Osmanlı Devleti neden savaşa girdi? Şimdi bu konuda İttihatçıları çok fazla e, suçluyorlar. İttihatçıların Alman hayranı olduğu ama İtilaf devletleri zaten kabul etmedi Osmanlı Devleti'ni. Zaten savaşın sebeplerinden biri ne dedik? Osmanlı Devleti'nin topraklarıydı. Osmanlı Devleti için bir ölüm kalım meselesiydi. Dolayısıyla mecburen zımnen de olsa veya mecburen de olsa e, İttifak devletleri tarafında Osmanlı savaşa girmiş oldu. Tabi onun da detaylarını göreceğiz. Balkan ve Trablusgarp savaşlarında kaybedilen toprakları geri alma düşüncesi vardı Osmanlı'da. Özellikle Enver Paşa başta olmak üzere e, İttihatçılar Almanya'nın kazanacağına inanıyorlardı. Almanya'nın kazanacağını düşünüyorlardı. İngiltere, Fransa ve Rusya'nın sömürgelerinde yaşayan Müslüman ülkeleri e, bağımsızlığa kavuşturmak istiyordu. Bu buralarda yani İngiltere'nin, Fransa'nın ve Rusya'nın sömürgeleri vardı. Burada yaşayan Müslümanlar vardı ve bunları bağımsızlığına kavuşturacaklarına inanıyorlardı. Almanya Rusya'yı yenerse Rusya'daki Türkler tek bayrak altında toplanabilir düşüncesi vardı. İngiltere, Fransa ve Rusya'nın Osmanlı Devleti'ne karşı düşmanca tavır takınmaları ve Osmanlı'nın bu devletlerin ekonomik baskılarından kurtulmak istemesi, yani kapitülasyonlardan kurtulmak istemesi ve en önemlisi de Sultan Osman ve Reşadiye savaş gemileri olayı var. Ee, İngiltere'ye parasını ödediğimiz halde alamadığımız gemilerimiz. Osmanlı Devleti'nin siyasi yalnızlıktan kurtulmak istemesi var. Osmanlı coğrafyasının jeopolitik önemi var. Almanya'nın halifelik makamını kullanarak İngiliz ve Fransız sömürgelerindeki Müslümanları ayaklandırmak istemesi. Osmanlı'nın, e, Almanya'nın Osmanlı Devleti'ni Birinci Dünya Savaşı'na e, işte Birinci Dünya Savaşı'na çekme nedenleri arasında sayılabilir. Almanya'nın yeni cepheler açarak İtilaf devletlerinin kendi üzerindeki baskısını hafifletmek istemesi, Osmanlı Devleti'nin Kafkaslar'da açacağı bir cephe Almanların Rusya'ya karşı yürüteceği savaşı kolaylaştıracaktı. Almanların İngilizlerin Osmanlı toprakları üzerinden geçen uzak doğu sömürge yollarını ele geçirmek istemesi, Almanya'nın Musul, Kerkük petrollerinden yararlanmak istemesi, Almanya'nın itilaf devletlerinin Boğazlar yoluyla Rusya'ya yardım göndermesini önlemek istemesi ki başarılı oldu mu bu konuda? Başarılı oldu. Çanakkale geçilemedi.
Çarlık Rusyası'na, az önce yanlış ifade ettim. Çarlık Rusyası'na yardım gitmedi. Dolayısıyla Çarlık Rusya yıkıldı. Bolşevik Rusya kuruldu. Osmanlı'nın asker gücünden yararlanmak istemesi de bu nedenler arasında sayılabilir. Bütün bu nedenlerle Almanya Osmanlı'yı müttefik olarak kabul ederken aynı zamanda askeri anlamda güçlendirmeyi de düşünmüş ve Liman von Sanders'ı Osmanlı Devleti'ne göndermişti. Osmanlı Devleti üç Ağustos bin dokuz yüz on dörtte Almanya ile gizli bir anlaşma imzaladı. Bu anlaşmaya göre Alman ve Osmanlı Devleti Avusturya ve Sırbistan arasındaki çatışmada tarafsız kalacaktı. Ancak bu çatışma bir Alman-Rus savaşına dönüşürse Osmanlı Devleti Almanya'nın yanında savaşa katılacaktı. Buna karşılık Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü Rusya tarafından bozulursa Almanya Osmanlı Devleti'ne yardım edecekti. Osmanlı Devleti önce tarafsızlığını ilan etti Birinci Dünya Savaşı'nda. İtilaf devletleri Osmanlı Devleti'nin savaşa girmemesi için kapitülasyonların kaldırılacağını ve maddi yardım yapılacağını açıkladı. Tabii bu e, çok e, gerçekçi bir şey değildi. Yani e, bir açıklama değildi. İttihat ve Terakki yönetimi Almanların savaşı kazanacağını ve kaybedilen toprakların geri alınacağını düşünerek kapitülasyonların tek yanlı olarak kaldırıldığını ilan etti. İngilizlerden kaçan Goeben ve Breslau adlı Alman gemileri Osmanlı Devleti'ne sığındı. Osmanlı gemileri satın aldığını açıkladı. Yavuz ve Midilli adları verilerek Türk bayrağı çekilen bu gemileri Enver Paşa'nın emriyle Alman komutan Amiral Sokon komutasında Karadeniz'e çıkarıldı. Bu gemiler yirmi sekiz yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on dört gecesi Rusya'nın Odessa ve Sivastopol limanlarını bombaladılar. Bunun üzerine Rusya Osmanlı'ya bir Kasım bin dokuz yüz on dörtte savaş ilan etti ve Karadeniz sahillerine ve Doğu Anadolu'ya saldırdı. Bu olay sonucunda Osmanlı Devleti resmen savaşa girmiş oldu. Dilerseniz arkadaşlar dersimizi burada bitirelim. Osmanlı Devleti'nin e, savaştığı cepheleri de önümüzdeki derste inşallah devam edeceğiz. Dersin başında ifade ettiğim gibi arkadaşlar, Makedonya'da, Gostivar'da Vizyon Üniversitesi'nde dersimizi gerçekleştirdik. İnşallah sizlerle de bir gün buraya geliriz. Sizler de gelirsiniz. Soydaşlarımızı görürsünüz. beş yüz sene Osmanlı hakimiyetinde kalmış olan kadim yurtlarımızı görürsünüz. Buraları gezersiniz. Buradan Türkiye'ye, anavatana çok selamlar çocuklar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.